Selam arkadaşlar. Şu an için BTC'de bir formasyon oluştu. Oluşan formasyonun neticesinde düşüş hedefi, birinci düşüş hedefi şurası. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Saat anlık olarak 17.23. İşleme girdiğimiz yer nokta bir şekilde ve ardından düşüş hedefimiz şurası. Gün içerisinde kısa bir trade, çok hızlı şekilde trade'ler ediyoruz. Siz de bu işi tam anlamıyla öğrenmek istiyorsanız şu numaradan benimle iletişime geçip eğitim için sorularınızı sorabilirsiniz. Bakın saat 17.23 Google'dan canlı bir şekilde saat sekmesi. Sayfayı bir daha yeniliyorum. Canlı canlı BTC grafiği. Bakın şurada mum çubukları dakikalık olduğu için 18, 17, 16 mum çubuğunun kapanma süresi. Birinci düşüş hedefi şurası. Buraya kadar düşecek. Başka hiçbir yolu yok. Açtığımız short işlem. Bakın tek mum çubuğunda hedefin gelmesi de ayrı bir güzellik. 236 seviyesinden bir kar satışı alıyor şu an için. Burada birçok trader elindeki adedin yarısını kâra gerçekleştirip şurayı bekler. Biz 38 hedefini gerçekten hani nokta şekilde görmesi gerektiğini bildiğimiz için hedefi bekliyoruz. 236 satış yapmıyoruz. Bakın canlı canlı hedef nasıl geliyor.
Partiler sonrası kafalar sarhoş.
Şu an için BTC'de 1 dakikalık grafikte short açmış durumdayız. Müzikler de otomatik oynuyor. Nerelere sardı? <laughs> Müzik diyelim. Müziğimizi de açalım? Ece Bulmayı açalım.
Hala sıkıcı görünümlü varsayılan tarayıcını mı kullanıyorsun? Sen de hemen gamerlara özel tasarlanmış Opera G.
BTC'de bakın saati tekrar yeniliyorum. 17.24 dakikalık grafikteyiz. Gün içerisinde anlık trade ediyoruz. Siz orta vadede trade edebilirsiniz. Uzun vadede yatırım yapıp kar noktalarında trade edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Amaç burada işi öğrenmek. Eğitimle alakalı şu numaradan benle iletişime geçin. Bu işi size öğrenme garantili bir şekilde siz öğrenene kadar öğrenme garantisiyle öğretiyorum. Şu numaradan iletişime geçin. Birinci düşüş hedefimiz bakın şurası. Nokta nokta hedefimiz geldi, hayırlı olsun. Buradan ufak bir geri çekilme yaşayacaktır. Bakın yaşadı. Çünkü benim gibi otomatik kar satış emri koyanlar buradan satışını veriyor. Bir sonraki mum hafif aşağı inse de bir geri çekilir. Çünkü bu civar kar satış yeri ki gelmeden dahi geri çekildi. Kar satışları gerçekleşti.
Saate bir daha bakalım. 17.26 canlı canlı trade yapıyoruz. BTC grafiği. Bakın satış açtığımız yer tam ucu. Satışı açtık. Karımızı aldık. Ne kadarlık bir kar oldu? %0.12 kaldırıcı uzunluğu. Tamam, çok güzel bir kar marjı elde ettik. Sizlere de söyleyebileceğim bu işi günlük grafikte dahi, haftalık grafikte dahi nokta nokta size öğreteceğim. Öğrenmek için şu numaradan benimle iletişime geçin. Bakın BTC'de daha önceden gelen düşüşlerin hepsinin bir matematiği vardı. Hepsinin bir sebebi vardı. Şu Bitcoin'in 69 binlerden 53 binlere düşüşü önceden biliniyordu. Buradan bir geri çekilme yaşanacağı artı 53 bin seviyelerinin 52.500 53.000 seviyelerinin, yani şu 53.816 seviyesi 53.500 seviyesinin altına stop koyulması gerektiği, buradan sonra ilk hedefin zaten 42.000, 44.000, 41.000 o aralar olduğu bariz belliydi. Siz de bu işi nokta nokta öğrenmek için iletişime geçin. Bitcoin'de şu an için kritik seviyeyi söyleyeyim size. Zaten daha önceki videolarda da takip ediyorsanız 52.000 hedefini vermiştim büyük düşüşte. 52.000 hedefimiz geldi. Bir sonraki hedef 58.000 bandı BTC'de. Bunlar uzun vade trade konuları. Bunu geri çekeyim. Biz dakikalığa geri dönelim.
Bakmadı senden sonra kimse senin gibi, tutmadı elimi neden
Dakikalık grafikte gelen düşüş, verdiğim hedef. Şuradan nokta şekilde hedefini verdik ve düşüş gerçekleşti. Siz de bu işi tam anlamıyla öğrenmek istiyorsanız benimle şu numaradan bir daha yazayım. 0541 469 35 10 numaralı hattan iletişime geçin. Mesaj atın, dönüş yaparım. Size bu işi nokta bir şekilde öğretmek için bu videoları çekiyorum. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.